Herkese merhabalar. İnternete bir girdim. Linç almış başını yürüyor. Devam edin. <laughs> Ee, istediğiniz yerden algılayın. Ben yine de ya tabii ki ister istemez bu açıklama yapmak zorundayım çok fazla. Ee, böyle yanlış anlaşıldığımı düşündüğüm için. Demek istediğim bu. Siz nereden algılarsanız algılayın. Bence siz bu lafıma alınıyorsanız siz bölücüsünüz. Siz e, başka başkentler arayan insanlarsınız. Bu benim <laughs> demek istediğim bu. Bu ülkenin her bölgesinde başkenti Ankara arkadaşlar. Bak bu ne haritası. Manyak mısınız lan? Tabii şimdi bir kere milletin ağzına laf verdik. Evirin çevirin durun. Ama beni anlayan da çok insan var. Gerçekten ne demek istediğimi anlayan ve destek olan da çok insan var. Onlara da teşekkür ediyorum öncelikle. Yani sinirlenmiyorum artık, üzülmüyorum. Saygımı bozmuyorum. Zaten biraz da bu tartışma ortamı güzel. Ee, belki çok gıcık olursunuz. Ne demek istediğimi anlamaya çalışırsınız. Benim demek istediğim, gene tekrar edeceğim kendimi ama e, ben zaten bu ülkenin bölünmesini istememekten bahsediyorum arkadaşlar. Anladın mı? Yani, ama ne yapalım? Ya böyle böyle iletişerek öğreneceğimizi düşünüyorum. Ben elimden geleni yapacağım. Dediğim gibi ülkemi temsil etmek için elimden geleni yapacağım. Şimdi böyle açıklama yaptıkça da ne bileyim bir havada kalıyor. Beni buna bu, bunu <laughs> zorunda bıraktığınız için teşekkür ediyorum yani. Ee, ama ne yapayım işte, neyi anlatayım size? Ya hepinizi ne kadar sevdiğimi anlatayım. Vallahi başka bir şey diyemiyorum yani. Ee, benden nefret eden herkesi de çok seviyorum şu an. Sağ olun. Ee, çünkü ben sizin için de çalışmak istiyorum. Sizin için de e, uğraşmak istiyorum. Sizleri de en iyi şekilde temsil etmek istiyorum. Olabilir. Eskisi kadar sevmeyebilirsiniz. Gıcık olabilirsiniz. Ama ben hepimizin yüzlerinin güleceği bir ülke için, toplum için bunları konuşmak zorundayım. Bir sanatçı olarak bu, nasıl diyeyim, bu tartışmayı yaratmak da zorundayım. Bu iyi bir şey belki de. <laughs> Gerçekten valla bu ülke sevilmese ya da bu insanımı sevmesem zaten bununla uğraşılmaz. Keşke daha başka şeyleri daha çok sevseydim.
Öf. Ama böyle arkadaşlar. Ee, gene tekrar düşeceğim. Ama dediğimi yanlış anladınız. Ee, yine de fark etmeyecek. <laughs> Yanlış anlaşıp, anlayıp anlamamış olmanız fark etmeyecek. Nefret edeceksiniz biliyorum. Ee, ama ne kadar üzücü. Yani keşke bunları aşabilmiş insanlar olsak. Bunları konuşmak zorunda kalmasak. Düşman olmasak birbirimize. Ben yapıcı bir şey söylediğim, söylediğimi düşünmeme rağmen maalesef öyle algılanmıyor bir türlü. Neden böyle algılandı? Yani biliyorum ama hep demiştim konuşmalarda da. Biz yani on köyün onundan da olacağız. Ama on birinci bir köy kurup örnek olacağız insanlara, ülkeye. Buna inanmak zorundayım yani bir şekilde. Ee, dediğim gibi size rağmen sizi çok seviyorum valla. Sizin hepinize rağmen sizi çok seviyorum. Ee, sizin refahınız için uğraşıyorum. Türkiye'nin dünyayla <laughs> entegre olabilmesi için uğraşıyorum. Ee, belli bir medeni seviyeye gelebilmesine uğraşıyorum. Uğraşacağım da yani. Gerçekten hep buna uğraşacağım. Siz bana hain dedikçe, siz bana <laughs> terörist dedikçe, teröre karşı ve vatan için her şeyi yapacağım. Gerçekten. Boşa söylemiyorum yani. Benim amacım, hedefim, görevim oldu sayenizde bu. Bu konuşmalarımı asla paylaşmayacaklar bu arada. Kendimi ifade etmeye <laughs> çalıştığım şeyleri asla paylaşmayacaksınız, görmeyeceksiniz, bunu yaymaya çalışmayacaksınız, küfredeceksiniz. Ee, öyle. <laughs> Ekşiye baktım, neler yazmışlar. Benim hala buraya iltica ettiğimi falan zannedenler var. Yani benim bunlara ihtiyacım yok. Ne yapacağım? Ülkemi mi boklayacağım burada? Ee, oturabilmek için buna ihtiyacım yok. Ah. <laughs> Neler neler yazıyorlar ya. Ee, <laughs> gülesim de geliyor. O kadar komiğime gidiyor ki çünkü gerçekleri bildiğim için çok komik. Yani. <laughs> Bir de herkes ha sırf e, sırf siz değil, diğer taraf da linçliyor beni. Neyse. Çok uzattım. Ne yapayım? Paylaşmam lazım ya. İçimde kaldı. Hiç bu kadar uf. Bu sefer e, harbi bir yerlere dokunduk. İyi ama iyi. Süper oldu bence. Dediğim gibi. Çünkü gerçek bu arkadaşlar. Başka tarafınızdan algılayabilirsiniz. Şu an kuşlarınızla algı operasyonu yapabilirsiniz.
Devriniz bitecek. Çağınız geçecek. Bu zaman ileriye doğru akacak. Bütün geri kafalar yok olacak. Silahlarınız eriyecek. Teröristleri diyorum ha bunu. Diğer taraf içinde. Bitecek bunlar. Mecburen seve seve beraber yaşamak zorundayız. Hadi son bir şey daha diyeyim. <laughs> Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım ya. Ay ay. Uf. Neyse bu kısımlara geçelim. Bir sürü şarkı yaptık. Müziğimizle de biraz anılalım bari. Bugün konuştuğumuzu söylemişlerdi zaten. Çok üzüleceksin. Çok canın sıkılacak diye. Doğru. Normal. Evet biliyorum. Ama sıkılsın kardeşim ya, canım. Siz hepiniz açlıkla mücadele ederken, hepiniz mutsuzken zaten canım sıkılıyor ki benim burada. Benim aklım hep ülkemde oğlum burada. Başka bir şey düşünemiyorum ki sabah akşam. Ha böyle canım sıkılmış, ha öyle canım sıkılmış. Hiç fark etmez. Ama hmm, bir gün gerçekten anlayacaksınız aga. Yani e, o zaman belki ben hepinize küsmüş olurum. En büyük korkum da o. Yani dünyanın neresine koyarsan koy beni, ben yaşarım. Bir senede gider oranın dilini de öğrenirim. Ben hani yirmi sekiz yıl boyunca ülkemin her yerini karış karış gezdim. Ülkeme doyamadım ama doydum diyebilirim yani. Bu hasret yüzünden doyamıyorum ama e, korkum da bu zaten. Küsmek istemiyorum. Vazgeçmek istemiyorum. Sizlerin kafasını açmak görevimden vazgeçmek istemiyorum. Gençliğimi siz bana uyuşturucuya özendiriyor dese de ben çok daha başka şeylere özendirdiğimi düşünüyorum gençleri. Akla, bilgiye, öğrenmeye, birbirini sevmeye özendirdiğimi düşünüyorum. İşte en büyük korkum gerçekten bundan vazgeçmek. Vazgeçirtmeyin beni. Oy oy. Zor bak hakikaten bak. İçime de veriyor, yalan yok. Üzülüyorum. <laughs> Ama bir yandan da harbiden takamıyorum ya. Çok zavallıca geliyor korkularınız bana. Onu söyleyeyim. Çok zavallısınız. Aga hepiniz çok zavallısınız. Yazık lan. Benim gençliğime bu mu reva? Benim insanım bu mu reva görüldü. Yazık be abicim.
Yine de size diyorum, size saygımı bozmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum eleştirileriniz, hakaretleriniz ve destekleriniz için. Sizleri çok seviyorum. Asla unuttuğumu düşünmeyin. Beni, ben bugün bensem insanların sizin desteğinizle. Benim. Ama benim de size destek atmam lazım böyle bir şekilde. Sizi bu dangozlukla baş başa bırakamam.
Hepinize mutlu güzel zamanlar diliyorum. Ee, üstümüzden karanlığın kalktığı, hayatta kalmayı düşünmek zorunda kalmadığımız, birbirimizi sevdiğimiz günler diliyorum. Bir gün anlayacağınıza da inanıyorum beni. Hep beraber el ele tutuşacağımız, birbirimizi çok seveceğimiz bir Türkiye'ye e, bir gün kavuşacağımıza da adım kadar eminim. Her şey oraya doğru gidecek. Ve o zaman işte deliler gibi partileyeceğiz. Buna da eminim. Deliler gibi eğleneceğiz. El ele tutuşarak, zıplayarak, birbirimize sarılarak, kucaklayarak. Çünkü biz buyuz. Ee, biliyorum anlayacaksınız. Anlayacaksınız. Ve o zaman çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.